Merhaba dostlar, bugün çok iyi bir videoyla karşınızdayım. Şu sesi kısayım biraz önce, çok gelir size. Arkadaşlar, videomuz nasıl olacak onu bahsedeyim hemen. Bu bir tanıtım videosu. Nasıl bir tanıtım videosu? Benim YouTube kanalım tanıtım videosu. Arkadaşlar şimdi şu şekil. Tabi YouTube kanalıma en başta bile olsa kaliteli videolar atacağım gerçekten. Canlı yayın açacağım gelişirsem eğer.
For the first time.
Adam şuradan geldi. Peki ilk videolarım kaliteli olacak ama nasıl olacak? İlk videolardayken sonrakiler de kaliteli olacak tabi. Amaç kaliteli video. Amaç seyirciyi aldatmamak. Beyler nasıl? Şimdi söyleyeyim. İlk videom ne biliyor musunuz? Bu sadece bu videoya 25 like gelirse, yani 25 abone olalım tabi. Kozmik Tayam'dan Kozmik Kazu ile VS videosu gelecek gerçekten. Onun haricinde Avrupa sıralamasına, Avrupa derecelerine gireceğiz. Şu an kasıyor arkadaşlar, niye anlamadım. Öldür öldür. Şerefsiz tabancayla öldür diye.
Killing spree for the red team.
Bu arada kesinlikle yayınlarda atacağım, yayınlarda.
The red team is unstoppable.
Tabi önce yayınlardan bahsedelim. Nasıl Omnet'ten başlayacağım arkadaşlar. Nimo'dan çıkacağım. Omnet'ten başlayıp Nimo'dan çıkacağım. Nasıl? Omnet'te başlayacağım arkadaşlar. Birazcık gelişmek istiyorum tabi. Ondan sonra direkt Nimo yapacağım. Bunun sebebi Omnet'te biraz şey olmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şunu diyeyim size.
Target down.
Yayınlarda kesinlikle küfür falan olmayacak. Sadece argo olacak. Güzel olacak. Ekibimle kasacağız. Kasma değil, rush bile oynarız. Nasıl rush? Rush şu şekil oynarız ama kasma şeklinde. Arkadaşım bana bomba attı ya. Var mı böyle bir şey? Bu arada quick atıyorum arkadaşlar. Belki atarım bir iki tane şimdi. Yani her an
The red team is in the lead.
atarım. Şurada bir tane iki. Aa, ölmedim. Aa, sanki ateş etmiyordu M24 lan, bozulmuş. Bu şekilde arkadaşlar. Adamlar fark açtı bu arada. Video bu şekilde olacak. Yani videolar. Abi şu an ateş etmiyor, fark ettiniz mi? Seni ateş ediyor, ateş ediyor. Ben vurunca niye adamın karşısında boş boş duruyorum? Bir şey anlamadım. Bir şeyler var bu işin içinde ama. Şöyle bir gelsene, quick atacağım sana. Quick seviyorum ben arkadaşlar. Hastasıyım.
Çıkacağım şuradan. Sen hayırdır lan? Benim arkadaşlar aslında kesin tavayla oynuyor. Kesin görev var ya. Şu sarışın civciv var ya. Bizimki. Şöyle of quick attım. Her maç atarım öyle deniyorum arkadaşlar. Sezer Yekin'e meydan okuyorum.
Mercy!
Şaka şaka.
Expired!
Dürbünü kapatamadım ya.
Killing spree for the blue team!
Scope'u. Videolar bu şekilde olacak arkadaşlar. Ama bizimki tavayla aldı birini. Arabikmiş lan.
Be careful. You're losing the game.
Şu şekilde çıkacak mısın?
The blue team doesn't have a lot of time left.
Ya, bu arada sağ sol yapmayı sevmiyorum da burada yapıyorum ya. Yapıyorum genellikle. Sağ sol derken şöyle titretme. Yoksa sağ sol yapıyoruz.
Red team victory.
Yendiler, sıkıntı değil ya. Ben öylesine yenmiştim video için. Arkadaşlar 25 like'ınızı atarsınız şimdi. Videoyu gördüğünüzde paylaşın ayrıca. Yani yayınlar da açacağız tabi. Bu şekil. Hani şey yapın arkadaşlar. Beğeni atın. Çok konuşamıyorum. Tamam, beğeni atarsınız. İyi günler dostlar.